Ben bilimin gelişmesinden memnunum. Tek huzursuz olduğum nokta biz önderlik edemiyoruz yani.
Bizim içerisinde çok evet.
Evet, maalesef yani.
İçerisinde çok evet.
Abi bilim de açıklarken bu meseleyi silsile halinde açıklıyor. Diyor ki hani öncesinde şu oldu, sonrasında bu oldu. Kozalite, sebep sonuç planı içerisinde açıklıyor. Ve karbon oksijenle tepkimeye girer. E, ondan dolayı yanma olur. İşte, e, oksijen yakıcıdır, hidrojen yanıcıdır. Orada işte böyle ikisi tepkimeye girdiğinde su çıkar. O da söndürücüdür. Yani bu bile baş döndürücü bir olay aslında. Ama biz bunu şöyle anlatsak, e, işte o son orbitaldeki eksiklik fazlalıktan dolayı bunlar Vedud isminin tecellisi, aşk, cezbe, çekimle alakalı bir mesele var yani orada. İki atom birbirini böyle çekiyor yani orada ve yeni bir molekül açığa çıkmış oluyor. Belki bunu Cenab-ı Allah'ın ikinci tip yaratmasına e, yönelik bakarak Halik isminin bir daha tecellisi olmuş oluyor. Böyle anlatsak keşke meseleleri. Ama hani e, materyalist bir bakış açısıyla nedenlerini anlatıyoruz, niçinlerini anlatamıyoruz. Çünkü ateşe yakma özelliğini veren birisi var. Biz bunu nereden görüyoruz? Ya berden küni nasıldı? Küni berden selamı tam hatırlayamadım. Ayette ki e, ateşe serin, serin ve selametli ol dedi. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığında. Ne var? Neyse. E, Allah desin. Oradaki meseleyi.
Evet.
E, demek ki abi ateşteki yakıcı mesele ona sonradan verilen bir özellik yani. Hani ateş yakıyor diye bir şey yok yani. Cenab-ı Allah iradesiyle ateşi yakmasını söylüyor. Her an irade buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve orada iradesini ters yönde kullanıyor, yakma diyor yani. İradesini çektiğinde değil, iradesini ters yönde kullandığında. Ateş yakmamış oluyor yani Hazreti İbrahim'i. Serin ve selametli olmuş oluyor. Niye mesela azotun oksijenle tepkimesi orada mesela ne olmuş oluyor? Endotermik bir tepkime. Yani ısı alan, yani soğukla yakan bir tepkime yani. Oradaki e, sadece ateşe serin ol deseydi belki donarak ölecekti yani Hazreti İbrahim orada. Serin ve selametli ol diyor yani orada. Evet, e, şimdi bu, bu meselede abi biz keşke böyle ilime bilime öncülük etsek de e, Cenab-ı Allah'ın böyle isimlerini daha farklı yerlere götürsek. Hani hedefimiz var ya, e, Osmanlı için konuşalım mesela. Namı Celil'in her yere yayılmasını değil de İstanbul'un fethedilmesini daha çok böyle referans oluyorlar böyle kendilerine. Abi işte İstanbul'u fethedince o böyle ivmeyle biraz daha gidiyor.
Sağlam gidiyor da yani. Ama sonrasında böyle bir, bir duraksıyor, bir geriliyor. Hani başka birine nasipmiş. İnşallah bize nasiptir o mesele. Hani o yüzden tam bir yere gitmiyor yani. Sonra biz mesela hareket olarak neyi referans aldık? Ana akım olarak bilinen Namı Celil'in yeryüzündeki her yere ulaştırılması. Allah'ın isminin yani kıldan bir çadır kalmayacak ki ismim girmesin meselesinin gerçekleştirilmesi meselesini ele aldık. Ama Hoca Efendi böyle satır aralarında dediği, hani yeryüzünde işiniz bitse cehennemin gayyalarına ineceksiniz. Gökyüzüne merdiven dayayacaksınız. Oralarda acaba canlılar var mı, bir şeyler var mı? Onlara bir şey anlatabilir miyiz diye. Oraları zorlayacaksınız diyor yani. Mesela yaz kampı, kış kampı oluyor ya. Mesela kış kampı yapıldı mı bilmiyorum şu anda. Burada mesela yapılıyor bizim bölgede şu an. E, Arkadaşlar geliyorlar, kitap okuyorlar falan. Hani teknoloji el verse de mesela Satürn'ün halkalarında şöyle bir iş kampı yapsak.
Hı?
Böyle Satürn manzaralı.
Evet.
Şöyle bir mangal yaksak, e, bir şeyler yesek. Çay eşliğinde kainatı seyrederken mesela Ayetül Kübra okusak. Desek ki yani burada tam karşınızda yani. Bak burada işte. Sonra şeyi tartışsak. Abi vakit girdi, nereye doğru duracağız falan. Kıble neresi falan böyle. Evet. Biz, biz bunlara olmasını arzuluyoruz ama e, tabii bu arzunun aksiyona dökülmesi lazım yani.
Dökülmesi lazım, evet.
Evet. Video ile alakalı da işte bunu ben bu bunun üzerine şunu söylemek istiyorum. İnsan, kainat ve Kur'an demiştik ya üç külli marif. Bunlar arasında çok benzerlikler var. Video da bunu kullanıyor abi. İnsandaki kanser özelliğini anlatıyor. Kanser diye bir vakayı anlatıyor. Bunu da şehir analojisi üzerinden yapıyor. Nasıl ki bir şehirde bir isyan çıksa şöyle olur. İşte o zaman elektriklerini kesersin, böyle olur falan filan. Bizzat kainattan örnek getiriyor sana yani. O kısım da beni çok etkiledi. Çok e, orijinal buldum yani. Ve orada e, hücrelerin işte T-cell var, dendritik hücreler var. Acayip bir mekanizma var yani. Sen gece yatsan da, yorganın altında olsan da, gündüz ışığa çıksan da ışığa ihtiyaç duymadan sağlam bir şey işliyor, çalışıyor yani orada.
Evet. Aynen. Evet.
Ve abi sen net bir şekilde görüyorsun. Bunlar senin yap ya da yapma demenle duracak, harekete geçecek şeyler değil yani. Kendine malik değilsin yani. Cenab-ı Allah'ın sana lütfetmiş olduğu beden diye bir nimet var. Müthiş bir nimet yani. Kendi kendine acayip bir sistem işliyor orada. İmmün sistemi zaten bambaşka. Biz bu yolculuğumuzda eee, varlık sahasından, yokluk sahasından varlık sahasına çıkıp insan olabilirsek, o seviyeye gelebilirsek İnşallah orada duracağız. Beden nedir? İmmün sistem nedir? Beden nasıl oluşur vesaire. Bunun eee üzerinde de duracağız. Biz yolculuğumuza devam edelim bu kadar e, muhabbetin üzerine.
Evet.
Muhabbetin. Müsaade diyelim.
Evet, Ahmet Saitçiğim, e, sana soru. Soruyu hem okuyup hem cevaplayabilir misin? Esas olan...
Evet. Yolda olmak mı yoksa varmak mı? Ben yolda olmak diyorum abi. Onda e, evet bir filmde görmüştüm.
Vay.
Bahar, Selam Bahar Yolculuk filminde. E, işte bir abi e, yanlışım yoksa ülkeyi tam hatırlamıyorum ama Kırgızistan'da galiba işte okul açmaya gidiyor oraya. İşte a- mesela meseleler sonrasında bir arkadaşı diyor ne olacak başaramayacağız galiba falan diyor. Abi de orada mesela şey diyor biz e, zaferden değil seferden sorumluyuz diye. Ben bu yüzden e, böyle yolda yolda olmak tarzında bir şey yapmak istiyorum. Demek istiyorum.
Evet, evet abi.
Sanki bana benim için cevap yolda olmak yani.
Allah razı olsun. Ee, mesele maksatla çok ilintili aslında. Bizim için evet, ben de sana katılıyorum. Yolda olmak yani yola çıkmak. Seferde olmak yani. Seferde olmak değil. Ee, sanırsam Selahattin Selahattin filminde de anlatılıyor galiba. Yani o Endülüs'ün Endülüs'ün fethedilmesi meselesi galiba. Tam böyle hükümdarın adını hatırlayamadım ama yanındakiler diyorlar ki...
Selahattin Eyyubi mi?
Selahattin Eyyubi değil ya. Hmm, film var onun da, böyle film var. My name is Selahattin diyor orada orijinal.
Evet. Ha, o da güzel bir filmdi abi.
Hatırlayamadım ya. Evet, orijinal. Ee, orada mesela hani diyorlar ki sen fethedeceksin yani burayı falan. Sen düşmanlarınla yaka paça oldun ve yendin. Bunu da alacaksın falan. Müthiş bir sözü söylüyor yani orada. Ben diyor zaferden sorumlu değilim ki diyor. Za- Ben diyor seferden sorumluyum diyor yani. Ben kendi vazifemi yapıyorum. Üstad diyor ki kendi işini yap. Cenab-ı Allah'ın işine karışma diyor. Ee, Hoca Efendi bir tık daha böyle üzerine bir şey söylüyor. Ee, utanarak, sıkılarak üstadın lafının üstüne laf söylemek istemiyor çünkü. Kendi işini yap, e, Cenab-ı Allah'ın şeyin rububiyetine karışma diyor. Cenab-ı Allah kendiliğinden yapacağı şeyleri yani e, Rahman isminin müsaade etmeyeceği şeye ya da e, Rahman isminin gerektireceği şeye sen karışma diyor yani. Sen kendinin işini yap, gerisini Allah'a bırak yani. Tevekkül meselesi de anlaşılıyor. Abi işte bu yolda olma varma meselesi de senin senin şeyin hilkatinde ne var? Ee, anama bir yolculuk var yani. O yüzden sen yola çıkacaksın. Ama mesela bir vazo yani. Bir vazo için yolda olmak değil yani. Vazo için olmadır yani. Varmadır mesele. Vazo olmadır ve içinde bir çiçeği tutmadır yani. Onu onu soldurmamadır mesele yani. Orada kalır yani. Seni ayıran bir şey var işte yani. O, o yüzden seni yola çıkman lazım. Yolda olman lazım yani. Peki abi e, gelelim şu üç en önemli üç soruya.
Evet.
Bunları da böyle okuyabilir misin?
Evet. Nereden geldim? Ben kimim ve nereye gidiyorum?
Evet, külliyatın e, ana özelliklerinden bir tanesi de bu üç soruya cevap vermesi. Ben nereden geldim? İnsan olarak kendi varlığını fark ettiğinde Descartes diyordu sanırsam. Düşünüyorum öyleyse varım. Yani simülasyonda mıyım değil miyim abi yani? Mesela bugünün orijinal <laughs> tartışmalarından biri falan böyle. E Descartes da soruyor bunu kendine yani. Ben bir rüyada mıyım? Ya da böyle bir Japon bir düşünür var sanırsam. Rüyasında kelebek olduğunu görüyor. Ben diyor hani rüyasında kelebek olduğunu gören bir insan mıyım? Yoksa e, uyandığında insan olan bir kelebek miyim diyor. Hadi bakalım, güzel. Felsefi bir tartışma şimdi yani. E Descartes bu noktaya nasıl geliyor? Diyor ki ben düşünüyorsam, düşünebiliyorsam, varlığım üzerine bir şeyler söyleyebiliyorsam bu benim var olduğumun bir ispatıdır, bir delilidir diyor yani. E dolayısıyla biz varız yani. Var olduğumuzdan itibaren şu üç soruyu soruyoruz yani. Ben kimim kardeşim? Ben neyim yani? Ben insan mıyım? Çok affedersin hayvan mıyım? Biyolojik bir varlık mıyım? E, ne bileyim ben bütün bir dünyanın hükümdarı mıyım? Yoksa sefil bir köle miyim? Neyim yani ben kardeşim yani? Bu önemli bir soru. Nereden geldim yani? Hani bu benim için bir ipucu olabilir yani. Nereden geliyorum? Ve nereye gidiyorum yani? Bütün insanlık ölüyor yani. Ben de öleceğim. Nereye gidiyoruz kardeşim? Ölüm var, ölümden sonra bir şey var mı yok mu? Bu üç önemli soruyla sen Allah'ın izniyle doğru cevapları bulduğunda ve bunlarla amel ettiğinde ahiretini kurtarabilirsin yani. Esas olan şeyi. Kısaca eklemek ister misin mesela nereden geldim?
Evet.
Sen- sence mesela biz nereden geldik?
Abi ben kafama şey oturtmuşum. Allah'tan geldim, Allah'a gidiyorum tarzı bir şeyim var.
İşte bu. İşte bu.
Düşüncem var ama.
Evet, evet, evet. Ölmeden önce de Allah söylemeyi nasip etsin yani. Evet, Allah.
Evet.
Ben böyle geçen taşındım biliyorsun, başka bir şehre geçtim. Ee, merhaba abi nasılsın falan, tanışma faslı oluyor. Nereden geliyorsun abi falan diyor. Allah'tan geldim abi diyorum. Felsefe yapma hocam falan <laughs> böyle çıkışlar oluyor yani. Ha, sen cevap, cevap bu yani.
<laughs>
Tam olarak cevap bu yani. Güzel, bravo. on ikiden vurdun yani. Abi bizim yolculuğumuz Adem alemine kadar uzanıyor. Zaten biz de Adem aleminden başlayacağız yolculuğumuza. Ve şu an içinde bulunduğumuz yere kadar geliyor yani. Cenab-ı Allah bizi yaratıyor ve sonra Elestü bir Rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? İlk muhatap olduğu şey bu yani. Ruhlar aleminde ruhlarımıza sesleniyor. Ve sonra kavli bela. Evet dediler. Biz de evet diyoruz yani sen bizim Rabbimizsin. Sonra e, orada böyle bir olay anlatılıyor. Sanırsam e, bir soru daha var tam hatırlayamadığım. Bir defa ve de üç defa secde edilmemiz isteniyor. İşte iki defa ise bu. İlk defa secde edenler Cenab-ı Allah'ın varlığını kabul edenler ama hani ikinci de etmeyenler dünyaya gönderildiğinde hani bunu inkar edenler, inkar edecekler. Ya da işte ikisine de secde ediyorsa hem orada hem de dünyada Cenab-ı Allah'ın Var olduğunu, bir olduğunu, Rabbimiz olduğunu kabul edenler şeklinde böyle bir yolculuğumuz var.
Evet.
Kısım da çok orijinal yani. Sonra dünyaya bir hikmete binaen bir sırayla gö- gönderiliyoruz yani. Ve abi ben kimim meselesi e, kısaca ele alacak olursak ben eşrefi mahlukatım yani. Ben Müslüman bir gencim kardeşim yani. Bizim cevabımız bu net yani. Ve nereye gidiyorum? Allah'ın izniyle cennete gidiyorum hacı. Değil mi?
Evet. İnşallah.
Evet. İnşallah. Evet, o zaman esas olan yolda olmaksa şöyle yola çıkalım bakalım. Araba ve insan analizisi yapalım. Benim böyle biraz arabalara merakım vardır ama biraz hani çok aşırı böyle anlamam. Makine mühendisliği diyordum ben daha önce. Konuyla da alakalı az çok böyle bilgimiz vardır.
Evet.
Burada böyle bir kendi nazarımdan, kendi perspektifimden tekrardan meseleleri yorumlamaya çalışıyorum. Şöyle bir şey yaptım. Sana anlatayım bakalım. Aklına gelen bir şey olacak mı? Ya da beğenecek misin, beğenmeyecek misin? Sana soralım. Şimdi bu yola.